Bak.
Sevgili izleyicilerim,
<laughs> Başla diyecektim.
bugün size pazı yaprağından sarma saracağım. Bunun bir tanesi 1 lira. 3 tane aldım, 3 lira verdim. Maydanoz, pazı yaprağımız var, maydanozumuz var, yeşil nanemiz var, bir tane yeşil sarımsağımız var, bir bardak pirincimiz var, zeytinyağım, evet bu normal su bardağıyla 2 bardak alıyor.
Ama kupa bardak bu.
Ondan sonra zeytinyağımız var, bir de ayçiçek yağımız var. Sevgili izleyicilerim, soğanlarımızı kavururken ayçiçek yağından koyacağım. Sonra da üstüne biraz bundan koyacağım. Bir kaşık salçamız var. <coughs> Soğanımız var. Sarımsağımız var. Bir de konserve domatesimiz var. Şimdi yarım kavanozda domatesimiz var. Şimdi öncelikle içimizi hazırlayacağız ki iç soğuyana kadar da yaprağımızı hazırlarız. Soğanlarımızı doğrayarak başlıyorum. Bugün tahtada doğramayacağım sevgili izleyicilerim. Elimde doğrayacağım.
Bugün geleneksel çalışmamız.
Ya tahtada ne bileyim.
Bugün çok erken başladık. Gerçi saat kaç anne?
İnşallah öğlen yemeğine yetiştireceğiz.
Evet.
Soğanımızı doğradıktan sonra kavururken göstereceğim sevgili dostlar. Hoşça kalın. Bakın sarımsaklarını da doğruyorum sevgili izleyicilerim. Şeyimiz kavruldu. Soğanlarımız kavruldu. Şimdi pirincimizi de koyup bir 15 dakikada bu böyle 15 dakika demeyeyim de pirinçlerimiz de kavrulana kadar karıştıracağız. Biraz da pirincimizle kavuracağız ki dağılmasın. Güzel dursun diye. Pirinçler de kavrulduğunda görüşürüz. Sevgili izleyicilerim, şimdi sarımsaklarımızı da normal sarımsağım var, bak bir tane demiştim ya, sarımsağımı, maydanozumu, nanemi hepsini bir küçük küçük doğruyorum sevgili izleyicilerim. Mümkün olduğu kadar ince kıyacağım yani. Elimden geldiği kadar. Siz de mümkün olduğu kadar ince kıyarsanız güzel olur. Bir bardak şeyimi koyuyorum çünkü kavruldu. Ya, zeytinyağımı da koyuyorum. Sevgili izleyicilerim, zeytinyağı yanarsa biraz hani kötü oluyor, çok yanıyor. Onun için zeytinyağı yanmasın diye ben zeytinyağını sonradan koyuyorum. Şimdi bunun üzerine domatesini koyacağım. Ondan sonra birazcık su ilave ederek pişireceğim. Eğer pişirmezsek sebzelerimiz çok ezilir pirinçler pişene kadar.
Şimdi de domatesimizi koyuyoruz. Bakın.
Yazdan odun ateşinde yapmıştık.
Evet.
Nasıl yapıldığını merak edenler bakabilir ama zehir gibi acı arkadaşlar aslında.
Tam sarmaya koyacak. Ben bunu acı biber niye koymuştum? Şey için koymuştum. Melemenlik yapayım diye. Ama biraz fazla koymuşum işte sevgili dostlar. Bazen olmuyor her şey istediğiniz yerde. Şimdi birazcık da tuz atacağım. Herkes tuzunu kendine göre atsın lütfen. Ha sevgili izleyicilerim, ben bunun üzerine bir bardak pirinç daha koydum. Çünkü benim pazı yapraklarım bana biraz fazla geldi. Fazla geldiği için de dedim bir bardak daha koyayım, perişan olmayayım dedim. Şimdi de salçamızı da koyacağım. Bunun tamamını koymayacağım. Bu kadarı yeter. Mutlaka ama mutlaka pirinçlerimizi biraz pişirelim lütfen. Eğer pirinçlerimizi biraz pişirmezsek pazı yaprakları çabuk pişiyor. İçinde pirinçler diri diri oluyor. Pirinçler pişene kadar da pazı yapraklarımız erimiş oluyor. İşte içimiz hazır. Böyle pişmeye bırakalım. Sonra görüşürüz sevgili izleyicilerim. Sevgili izleyicilerim, bakın pazılarımızı bu şekilde buradan kesiyorum. Bu saplarından çok güzel eşkili çorba yapacağım. Maraş usulü eşkili çorba. Bakın yapraklarım çok fazla oldu. Şimdi bunları bir de böleceğim. Böleceğim için çok olacak. Onun için de ekledim bir bardak pirinci daha. Bakın her yapraktan kaç tane sarma çıkacak. Çünkü gerçekten çok güzelmiş. Kız 4 bağ mı almışım ben bunu?
Sen çok aldın anne, ben onu demeye getirdim demin de sen
Ben 3 bağ zannediyordum. 4 bağ almışım.
daha değişik yemekler de yapabilirsin.
Sevgili dostlar, ben 4 bağ almışım. 4 lira vermişim o zaman. Ben 3 bağ aldım diye düşünüyordum. Aa, pirincim dökülmüş. Akşamdan mutfakta kaldığı için bu birazcık güzel yumuşacık oluvermiş hemen. Soluvermiş. Benim hayatta en çok sevdiğim sebzelerden bir tanesi. Şimdi bunları güzelce yıkayacağım ve böyle sıcak suya sadece ters düz çevireceğim.
İçte pişiyor bu şekilde.
Karıştıralım pirincimizi.
Şöyle bir karıştırıverelim ki
Yanmasın.
Evet. Zaten çok pişmeyecek. Böyle birazcık pişecek.
Çok güzel kokuyor. Ha.
Kızım güzel kokacak şöyle.
Karnımda tok ama kokuyor.
Tamam, ağzını kapatalım. Bu kadar pişmesi yeter. Bu biraz daha çeker suyunu.
Ben kapattım.
Tamam, ağzını da kapatalım müsaade. Bakın sevgili izleyicilerim, yıkamış olduğumuz yaprakların üzerine böyle kettle'da kaynattığım sıcak suyu böyle üstüne gezdiriyorum. Çünkü çok fazla haşlamayacağız. Sadece yapraklar solacak. Çünkü evet, bu çok çabuk hani ezilen bir şey, sebze.
Rengi değişecek.
Onun için sadece şöyle birazcık rengi solacak. Bakın bu şekilde, çok değil. Ay kettle'ın dibinde kireç varmış.
Acele ettiğim için.
Evet. Şöyle birazcık. Sevgili izleyicilerim, bu şekilde biraz solduğunda bakın işte bu kadar. Bakın oldu.
Annemin eli pek yanmıyor. Bu hareketleri lütfen anneme bakarak siz de evde yapmaya kalkmayın. Annemin aşçılıktan gelen bir dayanıklılık testi var.
Evet.
Olayı var.
<laughs>
Rica ediyorum bu konuda. Annemin yaptığı gibi yapmayın, eliniz yanar.
Canım Allah Allah, herkes kendini kollasın.
İşte bu kadar.
İşte evet, bu şekilde olacak sevgili dostlar. Bakın içimiz güzelce ne oldu. Şimdi bunun üzerine maydanozunu, nanesini ve taze sarımsağını da koyacağız.
Pişerken koymuyoruz. Niye?
Çünkü o çabucak pişecek kızım. Çok çabuk pişiyor.
Hı hı.
Onun için pişerken üstüne hiçbir şey koymayacağız. Tabii ki sarımsaklı yoğurt yapacağız. O ayrı bir konu.
Hı hı.
Sarımsaklı yoğurt sarmamızın olmazsa olmazı.
Piştikten sonra.
Tamam, böyle karıştıracağız ve saracağız sevgili dostlar. Sararken size göstereceğim. Hoşça kalın. İzleyicilerim, bakın şeyi böyle ortadan ikiye kesiyorum yaprağımızı. Şu ortasındaki sert olan.
Şeyini bak şöyle tutup bu şekilde böyle yırttığında geliyor. Yani ben yırtıyorum diyorum. Siz de bölüyorum deyin lütfen. Bakın bu şekilde şu sapını koymuyoruz. Çünkü niye geç pişer diye. Bakın bunu da eğer bak burası yırtık olduğu için bunu bütün olarak saracağım. Tekrar bir tane daha göstereyim sevgili. Şimdi bakın böyle kesiyorum ve bu şekilde şuradan tutup böyle çektiğinizde bakın ortadaki şey geçiyor, çıkıyor. Sopası çıkıyor. <laughs> Yani bel kemiği çıkıyor <laughs> sevgili dostlar. Bu şekilde siz de eğer bel kemiğini çıkarırsanız kimi sert kimi yumuşak değil, tam hepsi aynı zamanda pişmiş olacak. Bakın buraya çıkarttım koydum ben hepsini. Size bunu sadece göstermek için yapıyorum. Şimdi ondan sonra da burada böyle bu şekilde sarıyorum bakın. Siz elinizle koymayabilirsiniz ama benim el alışkanlığım var. Kusuruma bakmayın.
İsteyen kaşıkla koyabilir.
Evet, isteyen kaşıkla koyabilir. Bu şekilde de sarıyorum. Bakın bu şekilde.
Anne niye bu kadarcık şeye kocaman en büyük geniş aile sarma tenceresini kullandın? Sebebin ne?
Sevgili izleyicilerim, bunu 2 sıra koyabilirsiniz. En fazla 3 sıra. Eğer 4 sıra koyarsanız alttaki yapraklar ölmüş olabilir. <laughs> Çünkü bu çabuk eriyen, çabuk pişen bir sebzedir. Bakın bu şekilde de sarıyor.
Evet.
Bakın bu şekilde güzel güzel sarıyoruz.
Tavukları sustursak suyu susturamıyoruz. Suyu sustursak evdekileri susturamıyoruz.
<laughs> Tavuklarımız susmaz. Çünkü yumurtlayacaklar. Bak güzel güzel türküler söylüyorlar bana. Ha sevgili izleyicilerim, şimdi kızıma söyleyeceğim. Gidip kedilerin videosunu çekip bunun arasına koyacak. Hani demiştim ya, tavukları kurt bastırdım, kedi çıktı.
Tamam.
<laughs> Kediler gelmiş kurkun yerine yavrulamışlar maalesef.
<laughs> Bize şok oldu. Torunlarımız onlar, bizim torunlarımız.
Evet, aynen öyle.
Kendi ayağıyla gelmişlerse başımızın üstünde yerleri var.
Melek arkadaşıma selamlarımı söylüyorum. Melek arkadaşım Hayvan Koruma Derneği Başkanı. Ona o kedileri çekip atacağım Allah izin verirse.
Artık onlar gidene kadar başımızın tacı, yapacak bir şey yok.
Evet, ne yapalım kızım, besleyeceğiz Allah Allah. Yapacak bir şey yok. O hayvanları sokağa atacak halimiz de yok. Hayvanlar can.
Bizi seçmişler. Yani tavuk folluğunda çıkmaları çok <laughs> ilginç.
Ay, sabahleyin dedim ki bu kurk civciv çıkartmış mı?
Kurkun yerine o.
Gideyim bakayım da dedim, eğer civciv çıkartmamışsa kaldırayım artık dedim. Çünkü 25 gün yattı. Civciv çıkaramadı hayvancık.
Bu kış günü olur mu? Her şeyin bir doğası var.
Olmaz ama olmaz ama torunlarımın anne oğluma söz geçiremedim. Onların kalbi kırılmasın diye kurk yatırdım.
Tamam, ben şimdi kurk çekmeye gidiyorum. Sen de anlattın zaten.
Evet. Aha, evet, böyle saracağız yani.
İçini dolu dolu gösterdin. Şeyde sarmak isteyenler, masada sarmak isteyenler de
Tabii onlar öyle sarabilirler. Ben elimde sarıyorum.
al yine öttü horoz. Bir horozu kestik, iki horoz geldi dostlar.
Ne yapalım? Çocuklarımız varsa horozlarımıza, tavuklarımıza da razı olacağız.
Evet, hadi bakalım görüşürüz.
Ha bir de şunu söyleyeyim sevgili izleyicilerim. Bakın bu tarafı az damarlı, bu tarafı çok damarlı. Çok damarın içine getirirseniz sarmalarınız daha güzel görükür. Eğer yani görselliğini görmek istiyorsanız, yoksa ne tarafını sararsanız sarın. Başka bir özelliği yok. Ama eğer böyle hani damarlı tarafın içine getirirseniz bakın hiç damar olmadan bir sarma sahibi olmuş olursunuz.
Hı hı. Evet. Anne isteyenler ekşi katabilirler mi?
Aa pardon sevgili izleyicilerim, ben somak ekşisi koydum siz görmeden, unutmuştum, sonradan ekledim. Tabii ki de eşki bunun en büyük lezzetlerinden bir tanesi.
Hı hı.
Yani hiç olmazsa olmaz demiyorum ama olursa gayet güzel olacağını söylüyorum. İlla somak eşkiniz yoksa limon koyabilirsiniz. Nar ekşisi koyabilirsiniz. Şöyle biraz zeytinyağı koyuyorum bakın. Şöyle bir fincan kadar. Sonra biraz somak ekşisi koyuyorum. Tabii bir açabilirsem.
Açmayı başardık.
Bunu sulandırdım sevgili izleyicilerim. Onun için çok koydum. Siz azıcık koyun eğer evinizde varsa. Çünkü bitmişti, sonuydu. Üzerine de sıcak su ekliyorum bakın. Ve herhalde bir tarafın eğri bir tarafı yok. Öyle baktığımdan öyle duruyor. Şimdi üzerine bu şekilde gezdiriyorum. Çünkü buna başka yağ yakmayacağım sevgili izleyicilerim. Ve bu şekilde döküyorum. Tamam, bu kadar su yeterli. Çünkü daha önce şeyini de pişirdik. Bakın böyle uçlarından hafif suları görükecek kadar. Böyle. Şimdi bunu ocağa koyacağım. Kısık ateşte pişireceğim Allah izin verirse.
İşte kısık ateş aldı. Buraya koydum.
Bu arada da
Evet.
ikinci yemeği koydu bile annem. Bir malzemeden iki yemek.
Sevgili izleyicilerim, içine birazcık şey koydum. Domates sosundan koydum. Onu size göstermedim ama domates sosundan koydum. Şimdi yumurtasını kıracağım. Bayağı pişmiş.
Harika olmuş.
Evet. Şimdi yumurtasını da kırdım. Bakın. Bu kahvaltıya da gerçekten güzel bir kahvaltılık olur. Tabii sevenlere. Ben çok seviyorum sevgili izleyicilerim.
Ben de çok seviyorum. Ve de yoğurtlayarak yemeği.
Yoğurtlayarak, bunu böyle yoğurtlayıp, yani hiç domates falan katmadan böyle kavurup yoğurtlayabilirsiniz de.
Ya bunun altına bir şey olmuş, gözüne pırpır ediyor anne.
Gözüne ne olduğunu biliyorum da.
Söyleyemiyor musun?
Yapacağım bir şey yok. Akşam ben onu temizlerken su kaçırdım.
Ha, gariban can çekişiyor yani. Ve bitti. Bu kadar.
Evet.
Bakın yemekler hazır.
Bakın sevgili izleyicilerim, bir tencere harika dolmamız oldu. Suyu muyu kalmamış. Çok güzel pişmiş. Sarmalarımızı, kusura bakmayın ben elimle koyuyorum. Siz evinizde elinizle koymayın. Nasıl işinize geliyorsa siz öyle yapın lütfen. Sevgili dostlar, bunu servis yapmak gerçekten bir hayli zor. Çünkü çabucak bölünüveren bir, çok narin.
Çok narin.
Yani bana göre değil. Ben çok narin davranamam yemeklerime. Ha, şu şekilde. Sevgili dostlar, bu sarmanın en büyük zevki neyi? Yoğurdu.
Yoğurdu.
Yoğurtsuz pazı yaprağı sarmasının tadı olmaz. Onun için ne yapıyoruz? Bolca yoğurt kullanıyoruz. Tabağınızın üzerlerine koyabilirsiniz.
Gerek yok ya. Yapacak olanlara kolay gelsin. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Beni izlemeyi, bana abone olmayı ve o güzel yorumlarınızı, güzel eleştirilerinizi bekliyorum. Fikirlerinize çok ihtiyacım var. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.